Teşekkür ederim. Umarım yapmamışsındır. Sakın. Sakın yapmış olma.
Yapmadım. Yapmadım.
Seni adi.
Dur, dur, dur.
Sen ne yapıyorsun?
Sakin ol.
Cezası ne yapıyorsun? Seni var ya, seni ellerimle öldüreceğim seni. Cezası seni öldüreceğim.
Dur, sakin ol.
Cezası.
Dur, sakin ol.
Bırak! Dokunma bana!
Bak hiçbir şey yapmadım.
Yalancı. Hırsını böyle mi çıkaracaktın ha?
Yapmadım diyorum sana ya.
Yalan söyleme.
Yapmadım diyorum sana. Yapmadım, tamam mı? Yediremedim kendime. Yapmadım hiçbir şey. Bak kız uyandı şimdi gelecek, sessiz ol. Sakin ol.
Sen böyle mi alacaktın hırsını ha? Sen bunu planladın o zaman. Bunu planladın.
Evet planladım. Planladım. Sen o kızı bana yılbaşı hediyesi olarak vermedin mi? Ben de o kızı buraya getirdim. Yatağa attım, soydum. Ama yapamadım.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Polisi arayacağım.
Sitare eğer yapsaydım sana söylerdim.
Ne oldu? Ha? Ne bu kavga? Bana ne oldu Ozan? Hı? İçeride bana ne oldu?
Sızdın.
Çıplak mı sızdım ben? Ha? Çıplak mı sızdım ben içeride? Ha? Söylesene!
Ne zaman yattım ben senin yatağına? Hı? Ne zaman sızdım? Söylesene, cevap versene.
İçerideydin, yalnızdın. Tamam mı? Ben buradaydım.
Sesini duydum, ha? Ne yaptın sen bana?
Hiçbir şey yapmadım.
Sesleri uyandım ben. Bağırıyordunuz, duydum. Kapıyı çarptınız. Boynuna ne oldu senin?
Sen içeri girmeye çalışırken düşüyordun. Seni tutmaya çalışırken oldu.
Neden kızdınız ona? Ha? Niye bağırıştınız? Kapı çarptı, duydum ben. Neden?
Bak gerçekten çok sarhoşsun. Hala sarhoşsun. Otur. Kendine gel.
Sarhoşum, evet. Ama aptal değilim. Duydum, sizi duydum. Polisi arayacağım dediniz. Niye ki? Ozan ne yaptı ki?
Evet dedim. Ama Ozan'la ilgisi yok. Babanla ilgili.
Babam?
Polisi arayacağım dediğimi doğru duydun Zeynep ama yanlış anladın. Ben burada ne oldu bilmiyorum. Ozan benden habersiz seni buraya getirdiği için ona çok kızdım ve hala çok kızgınım. Çünkü baban yüzünden herkes seni arıyor ve sen burada sızıp kalmışsın.
Ne oldu ki babama? Bir şey mi oldu? İyi mi?
Baban uyuşturucu kuryeliği yaparken yakalandı Zeynep. Tutuklandı.
Beni babama götür. Beni hemen babama götürün beni.
Teşekkür ederim. Bana inandığın için teşekkür ederim.
Senin için mi yaptım zannediyorsun? Sen bugünü hiç unutmayacaksın Ozan. Sana bugünü bir saniye bile olsun unutturmayacağım.
Evet, ben de bu geceyi hiç unutmayacağım Sitare.
Babam. Babam, babam.
Güzel kızım. Bu babam çok korkmuştur. Benim iyi mi babam?
Sakin ol canım, bak avukatıma haber verdim, ilgileniyor. Babanın zihinsel engelli raporu var, cezai ehliyeti yok. Hiçbir şey olmayacak, korkma, tamam mı?
Ama çok korkmuştur.
Gel şunu da alırsın.
Herkes kendi hayatına döndü Zeynep. Herkes ait olduğu yerde. Sen bile.
En son böyle her şey döndüğünde yanımda o vardı.
Ben sana hepsini unutturacağım. Hiç merak etme.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Bu burada bitmedi. Bitmedi. Ozan, mesajımı alınca beni ara. Bu sefer kaçamazsın. Beni Sitare Hanım'la konuşmak zorunda bırakma. Duydun mu beni? Yok. Saçmalıyorsun, tamam mı? Öyle bir şey olmadı Ozan. Ben seninle beraber olmadım.
Vay be Zeynep, gerçekten böylesi hiç başıma gelmemişti. Yani son dakika pişmanlıklarına alışığım ama son dakika inkarını ilk defa görüyorum.
İnkar yok. İnkar falan yok. Ben seninle birlikte olmadım, tamam mı? Olmuş olamaz ya bu.
Dün gece partide dudaklarıma yapışan kimdi? Hı?
Hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Yok, öyle bir şey yok.
Sen dün gece kendini bana bıraktın. Tamam, çok alkollüydün belki. Ama sen ne istediysen, ben ne istediysem onu yaşadık ve ikimiz aynı şeyi istedik. Ve istediğimiz gibi yaşadık.
Hayır.
Hatırla. Ben ne istiyorsam sen de aynısını istedin. Ve istediğimiz gibi yaşadık. O yüzden dün geceyi yaşadık.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben bunu istemiş olamam ki. Ben seninle beraber olmuş olamam. Seninle birlikte olmuş olamam.
Ya sakin ol! Dünyayı ateşe falan vermedik, tamam mı? Alt tarafı seviştik. Bak.
Dokunma bana.
Zeynep, bir kendine gel istersen ya. Dün gece partide dudaklarıma yapışan sen değil miydin? Ben anlamıyorum, niye şu anda bana tecavüzcü muamelesi yapıyorsun? Sırf sen Sitare'nin karşısında utanma diye numara yapıyoruz sanıyordum ama anladığım kadarıyla sen hala numara yapıyorsun.
Hayır, ben numara yapmıyorum. Ben
Utanıyorsun. Stres yapıyorsun ve topu atacak birini arıyorsun ama bütün bunların hepsini benim üzerime yıkamazsın.
Hayır ben yapmadım.
Sen ne istediysen onu yaşadık. Sen başlattın ve sadece partiden bahsetmiyorum. Evde de, yatakta da sen istedin. Ve nasıl istediysen öyle yaşadık her şeyi. Neden bize bir şans vermiyorsun?
Beni yalnız bırak. Tamam mı? Yalnız.
Sen istedin. Biz seninle birlikte olduk. Alt tarafı seviştik.
Ya Zeynep sen iyi misin ya? Bilerek yaptın ama bunu. Sen bunu bilerek yaptın.
Sen istedin. Böyle olmasını sen istedin.
Kızım, derdini söylemeyen derman bulamaz be yavrum. Neyin var senin kızım?
Hı. Zeynep demek dert demek. Dertsiz Zeynep olur mu?
Baba vallahi sen çok yaşa ha. Çok çok yaşa. En uzun sen yaşa baba. Çünkü ben de tam da o cümleyi düşünüyordum. Atalar demiş öyle. Derdini bulan der. Evet derdini söylersen biz dermanını buluruz. Hepimiz ararız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var Zeyno. Değil mi Mustafa?
O öyle aranıp bulunacak bir şey mi ki derman?
Aa, İnsan arayınca her şeyi bulur oğlum.
Ya Zeynep, ben de soracağım, soracağım, soramıyorum. Ya şu Mesut mevzusu yüzünden falan ajans da başını ağrımıyor değil mi? Yani benim yüzümden hani Kadir abinin fotoğraflarını falan gördülerse bir şey söylemediler değil mi?
Nimet. O meseleyi seninle sonra konuşacağız. Yemeğini ye. Bitmedi daha o mesele, bitmedi.
Nimet. Mesut gitti. Sen yine turşuya dönüşüyorsun ha. Zeyno. Biraz meyve yeseydin ya. Sen hiç bak. Sen hiç yemek de yemedin ki. Belki hasta olacaksın bak ama sonra. Çok üzüleceğiz.
Hiç iştahım yok be baba.
Ne yapabilirim?
Ben bakıyorum.
Bismillah.
Ha, merhaba. Zeynep evde mi?
Sen geç peki.
Hoş geldin. Ben de telefonunu getirdim. Bugün bayağı bir gezmiş anlaşılan.
Konuşmamız lazım Ozan.
Konuşalım.
Ne oluyor? Lan!
Vay kankam. <laughs>
Kanki! Kanki gelmiş Zeyno. Niye içeri almıyorsun kanki? Bu soğukta dışarıda duruyorsunuz siz.
Kankacığım. Ben de Zeynep'in telefonunu getirmiştim.
Aa, telefon. Ben bunu gezen adamın oğluna verdim ben bunu. Doruk'a verdim. Sende ne yapıyor ki bu?
Vay. Demek artık gezen adamın oğluyla takılıyorsun öyle mi? Gönül koyarım ama.
Koyma, o benim dert ortağım ha. Akıllı olalım.
Bak sen. Dert ortağı falan. Kankanın kim olduğunu unutma ama. Hem ben kızının...
Tamam yeter artık. Hadi baba sen içeri geç. Bizim konuşmamız gereken şeyler var.
Zeyno dışarısı çok soğuk. İçeride konuşsanız olmuyor mu ki? Ne konuşacaksınız ki yani? Anlamadım ben.
Geçelim o zaman.
Zeyno.
Hadi baba gel.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldin, hoş
Sağ olun, iyiyim. Siz?
Hoş bulduk.
geldin. Yoksa askere mi gidiyorsun ya?
Oo. Yo neden?
Ne bileyim botlar motlar falan.
Niye tarz değil mi?
Tarz güzel olmuşsun maşallah. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte? Geldim. Zeynep Hanım'ın telefonunu getirdim. Pardon affedersiniz. Emaneti de şöyle bırakayım.
Oo telefon ne sefere çıktı, İstanbul seferi dördüncü. Dili olsa da konuşsa kim bilir neler gördü değil mi o telefon? <laughs>
Doğru. Zeynep ben senin halini pek beğenmedim. Biraz hasta gibisin. İstiyorsan bir hastaneye gidelim. Serum falan taktıralım. İyi gelir.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Gidelim, gidelim sana doktor iyi gelir hem bak. Tamam mı bak iğne yaparlarken ben senin elini tutacağım, söz veriyorum, sıkı sıkı tutacağım tamam. Bana da yapsınlar.
Ben gayet iyiyim baba. Merak etme.
Tamam o zaman istiyorsan gel bir dışarı çıkalım.
İstemiyorum.
Zeynep kızım.
Yok ben onu anladım. Ben en iyisi kaçayım. Yani Zeynep belli ki çok yorgun ama kibarlıktan beni kovamıyor. O yüzden müsaade istiyorum.
Yok ya, yok ya, olur mu ya, hop dedik hop dedik, duralım orada bir kere. Kim kimi kovuyor ya? Sen misafirsin. Hiç kankiler kovulur mu? Otur oturduğun yerde ya. Daha ben yeni askerden gelmişsin. <laughs> Otur ya. Allah Allah ya.
Bak baban ne diyor Zeynep?
Yüce arıyor. Bakayım mı?
Seni Sitare Hanım arıyor. Bakmayacağım mı?
Efendim Sitare Hanım.
Zeynep'ciğim, hasta mısın, iyi misin?
Ya biraz başım ağrıyor da üşüttüm gibi herhalde.
Sitare Hanım siz korkmayın. Ben şimdi hemen şey yapıyorum. Nane Limon ajansında işler yolunda, merak etme.
Ama merak etmeyin yani iyiyim.
Anladım canım. Ozan orada mı?
Evet burada.
Telefonlarını duymuyor da bir verebilir misin acaba? Bir konuşmam lazım onunla.
Veriyorum.
Beni mi istiyor? Bensiz yapamıyorlar. Efendim canım?
Hemen çık oradan. Hemen çık oradan, kız biraz nefes alsın. Çık yoksa ben oraya geleceğim.
Diyorsun. 2023 hızlı başladı demek. İşten bana kaçış yok.
Lanet olsun sana, Allah belanı versin.
Senin de. Tamam, görüşürüz. Onların da sana selamı var. Okey, bye bye. İş başa düştü. Hadi bana müsaade o zaman.
Tabii. İyi akşamlar size.
İyi akşamlar.
Teren. Al bakalım. Ferhat'la Şirin gibi naneyle limon. Al bakalım. Kızım benim şifa olsun ha.
Kankam ben gidiyorum. İşim çıktı.
Nereye kaçıyorsun ya? Kim kovaladı seni ya? Allah Allah. Otursana ya.
Bir dahakine.
Tamam peki.
Ben Ozan'ı geçireyim.
Naneyle limon ne olacak?
Ben gelince içerim baba.
İyi
Teşekkürler, görüşürüz.
Ama
akşamlar.
Görüşürüz.
İyi
soğumasın, tamam mı?
İyi akşamlar.
akşamlar. Kadir otur otur.
Yemeğini bağlayacaktım daha.
Anne.
Bak bak.
Bir daha sakın haber vermeden buraya geleyim deme.
Neden? Bak baban ne kadar mutlu oldu beni gördüğüne. Bu gece iyi bir uyku çek Zeynep. Bana lazımsın.
Bana her şeyi anlatacaksın Zeynep. Çünkü burada büyük bir şey olmuş.
Arkamdan kimse gelmesin, babam da cama çıkmasın.
Ne?
İçeri geç İpek. Sana inanmıyorum.
Seni bir saniye için bile istediğime inanmıyorum. Hiçbir şey başlattığıma da inanmıyorum. Başlatsaydım bile sarhoştum. Ben artık kendimi suçlamaktan yoruldum ya. Ben dün gece kendimde değildim. Bana dokunmayacaktın Ozan. Buna hakkın yoktu.
Zeynep, suçluluk duyuyorsun. Pişman oldun. Ve şimdi topu atacak birini arıyorsun. Hadi biraz daha ileri git. Ha? Tecavüz ettin de bana. <laughs> Hiç şaşırmam. Dejavu falan yani. Benim için senden gelmesine çok alışık olduğum suçlamalar bunlar. Hadi. Söyle. Hı? Açık açık söyle beni neyle suçladığını. Hadi.
Sen benim sarhoşluğumu kullandın. Rıza gösteremediğim zayıf bir andan faydalandın.
İspatla. Ben de rızam vardı diyorum. Bak. Ben senin sıkıntının ne olduğunu biliyorum. Kalbinde hala Doruk var. Bunu görebiliyorum. O gece beni partide öptüğün an. Sen beni ne zannediyorsun? Oradan bakınca aptala mı benziyorum ben? Hı? Hı? Gerçek, samimi, içten bir öpücükle yalandan bir öpücük arasındaki farkı anlayamayacak biri gibi miyim? Herkes anlar. Bir kadın seni sevmiyorsa eğer dudakların değer değmez anlarsın.
Saçmalıyorsun şu an.
Öyle olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Öyle olsa bile yaptığını haklı çıkarır mı bu?
Senin bana kendini neden teslim ettiğini gösterir. Ya beni neden öptüğünü, neden benimle birlikte olduğunu ben anlamıyor muyum sanıyorsun ha? Doruk yüzünden. Değil mi? Hepsi onun yüzünden. Sırf ondan hıncını alabil diye. Sırf Doruk Efendi sinirinden çatlasın ölsün diye. Ve bunun için de kendini suçlu hissediyorsun ve bunun benimle zerre kadar ilgisi yok. O yüzden ne kendini ne beni hırpalama. Kötü bir şey yaşamadık biz seninle. Kötü bir şey yapmadık. Ne yaptıysak birlikte yaptık.